Beyin Göçebesi kanalından herkese selamlar. Görüldüğü üzere Lesen kısmındayız. Sizlere PowerPoint'li güzel bir sunum hazırladım. Hep beraber üç beş tane örneklerle bu kısmı önceki videolarımızda olduğu gibi sakin sakin irdeleyip sizlere en önemli püf noktalarını tekrar vereceğim. Başlıyoruz. Lesen kısmında biliyorsunuz ki bize bir tane text veriyorlar ve aşağısında bununla ilgili bize doğru yanlış soruları veya şıklı sorular veriyorlar. Bunu bir okuyalım. Ich heiße Alexander Schwab. Meine Freunde nennen mich Alex. Ich bin fünfzehn und wohne mit meiner Familie in Braunschweig. Meine zwei großen Schwestern wohnen schon nicht mehr bei uns, aber meine Opa und meine Meine Oma und meine Opa wohnen bei uns im Haus in der Wohnung unter uns. Da gibt es manchmal Streit. Sie sagen, ich muss ruhig sein. Aber ich höre so gern laut Musik. Musik ist nämlich mein Hobby. Sizlere mesela vereceğim ilk tavsiyelerden bir tanesi bu tarz paragrafları okumak zorundasınız. Yani soruyu göreyim, içinden kelimelerle ayrıştırayım. Bunu da yapabilirsiniz ama okudukça hem Sprechen kısmı için sizin için avantaj olur hem de gördüğünüz kelimeler size zamanla yabancı hale gelmemiş olur. Bunun için hani yalan şalap böyle hızlı hızlı oku, okumadan soruları cevaplandırmak yerine önce okuyun. Yanlış okuyun, telaffuzları yanlış yapın ki zamanla düzeltebilirsiniz. Şimdi e, verilen soruyu okuyalım. Alexanders Schwestern sind älter als er. Bununla ilgili bir bilgi var mı burada? Öncelikle kız kardeşlerinin olduğu kısmı paragrafta bulmamız gerekiyor. Bulduk. Bizden ne istiyor? Bunlar diyor yani kız kardeşleri çocuktan daha büyük. Bakalım gerçekten öyle mi? Zaten burada vermiş. Großen dediği için älter großen yani ben ondan büyük, ondan büyük. Cevabımız doğru oluyor. Bununla ilgili iki tane bir örneğimiz var. Größer, alter, kleiner, jünger. Yani bunları gördüğünüz zaman yani büyük, küçük. Yani bunlar farklı yazılışları böyle de söylenebilir, böyle de söylenebilir. O yüzden de e, bunları dikkat ederek soruları çözmeniz gerekiyor. Bu, bu tarz şeyleri kendiniz de çeşitli kaynaklarda bulabilirsiniz.
Alexander wohnt mit seinen Großeltern in einem Haus. Burada Großelternlerle ilgili bir ufak bilgi var. Bakalım. Öncelikle sizin düşünebileceğiniz tekniklerden ileri gidelim. Mit diye burada mit seinen Großeltern. Mit mit burada bulup da meiner Familie falsch diye direkt yapmamanız gerekiyor. Çünkü bir şekilde bir yerden bir şey tutturmanız lazım. Buradan da tutturabilirsiniz ama her zaman doğru veya her zaman yanlışı vermeyebilir. O yüzden bizden isteneni en doğru şekilde yapmamız gerekiyor. İlerleyelim. Şimdi bizim için önemli olan buradaki cümle. Meine Oma und meine Opa. Großeltern dediğinde zaten biliyorsunuz ki bu iki karakter devreye giriyor. Wohnen bei uns im Haus, in der Wohnung, unter uns. Yani Wohnungsa demek ki burada bir katlı yapıdan söz ediyoruz. Haus dediği için direkt yani mesela burada buraya kadar okuyan bir arkadaş bunu alırsa buradaki soruyu farklı bir cevap verebilir. Devam edelim. In einem Haus bu da olabilir ama devamında bize bilgi veriyor. Diyor ki Wohnung'da diyor ve bizim altımızda diyor. Yani unter dediği için katlı bir yapıdan söz ediyoruz. Aynı yerde o yüzden oturmuyorlar. Yani in einem Haus bu değil. In einem Haus bu. Aynı evdeler ama farklı katlardalar. O yüzden de cevabımız yanlış olmuş oluyor. Alexander darf immer, immer laut Musik hören. Bakalım gerçekten öyle mi? Şurada mesela immer, manchmal zıt karakterler olduğu için sizin de dikkatinizi çekmesi gerekiyor. Immer, manchmal. Çünkü biliyorsunuz ki dedeler ve nineler yüksek sesi sevmezler. Bu çocuk da yüksek sesle müzik dinleyebilirim, yani dinleyebilir mi demiş acaba? Bakalım. Onlar bana diyorlar ki diyor hani sakin olmalısın ama ben gene de yüksek sesle müzik dinlemeyi seviyorum diyor. Yani immer, manchmal o yüzden cevabımızı falsch yapıyor. Eğer burada bu cümleyi vermeselerdi şu bu olması gerekeni ich höre so gern laut Musik deselerdi, immer deselerdi o zaman diyecekti ki doğru. Evet, ikinci Beschreibung'umuza geçtik. Burada bakalım neden bahsediyor? Dediğim gibi gene okuyacağız. Hallo, ich bin Janina und wohne mit meiner Familie in Schwerin. Meine Familie, das sind Mama, Papa, Max und natürlich ich. Ich bin schon siebzehn später möchte ich Architektin werden. Schwerin ist eine schöne alte Stadt in Ostdeutschland. Nur leider gibt es hier zu wenig Arbeit. Mein Papa ist auch seit vier Monaten arbeitslos. Deshalb müssen wir vielleicht alle bald nach Stuttgart umziehen. Dort bekommt er hoffentlich eine neue Arbeitsstelle. Burada önemli olan şeyleri aslında paragraflara baktığınız zaman görebilme şansınız sizin de var. Mesela adını vermiş, kimin oturduğunu vermiş. Bir önceki soruda da görmüştük. İsimlerini vermiş, yaşını vermiş ve işte olmak istediği mesleği vermiş. Schwerin'den bahsetmiş. Adım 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 bakarak siz de bunları bulabilirsiniz. Şimdi bakalım soru ne diyor? Janina wohnt vielleicht bald in Stuttgart. Bakalım doğru mu? Stuttgart kelimesine burada rastlıyoruz. Ama bununla ilgili ne tarz bir bilgi var bize? Yukarıdan aşağıya gidiyoruz. Biraz aslında mesafe fazla ama anlamak için bazen en yukarıdan bile okumamız gerekebilir. Schwerin ist eine schöne alte Stadt in Deutschland. Nur leider gibt es hier zu wenig Arbeit. Mein Papa ist auch seit vier Monaten arbeitslos. Deshalb müssen wir vielleicht, vielleicht alle bald nach Stuttgart umziehen. Vielleicht, vielleicht çok tanıdık geldi. Yakın bir zamanda Stuttgart'ta oturabilir diyor. Bir ihtimal var. Burada da bir ihtimal var. O yüzden de sorumuzun cevabı doğru. Janina ist Architektin. Yani Janina bir mimarmış. Mış. Burada zaten demiştik olmak istiyor, daha olmamış. Architektin werden. Çünkü daha yaşı küçük. O yüzden de bu soruda maalesef doğru diyemeyeceğiz. Werden derse gelecekte, ist derse şimdi. Bunu unutmayın. Werden kısmı hep gelecektedir. Yani olmak istiyor. Daha olmamış. Ist'te ise çoktan olmuş, çalışıyor anlamına gelir. Janina hat einen arbeitslosen Vater. Burada da bununla ilgili ufak tefek envariler vardı. Mein Papa ist auch seit vier Monaten arbeitslos. Zaten burada da verilen bilgi bu şekilde. O yüzden sorumuzun cevabı doğru. Şimdi burada bir ilan var. Bu sefer farklı bir konuya, farklı bir temaya geçtik. Deutschlands meistbesuchtes Reiseportal.
Bir kampanya yapmışlar. Bu kampanyada e, okuyalım. November Sonne bei der Bahn für nur neunundzwanzig Euro quer durch Deutschland. Vom ersten November bis zum elften Dezember reist du im Fernverkehr für nur neunundzwanzig Euro quer durch Deutschland, sogar im I C E, wohin du willst, wohin du willst. Auch der Herbst hat seine schönen Tage. Herbst diye de bunu da buradan e, gözümüzden kaçırmayalım. Die Novembersonne Fahrkarte kannst du mit deinen Eltern bequem online buchen. Für Fahrten vom ersten November bis zu elften Dezember Buchung jeweils mindestens drei Tage vor dem gewünschten Reisedatum. Das Angebot gilt für eine einfache Fahrt in der zweiten Klasse. Ee, bir seyahat kampanyası ile ilgili geniş bir bilgi vermiş ve şimdi sorumuzla, sorularımıza geçiyoruz. Wo kannst du reisen dediği için bizim için önemli olan şey şıklarda bize ne verdiği. Farkındaysanız Avrupa ile ilgili hiçbir şey yoktu. O yüzden de Avrupa seçeneği sanki biraz uzak gibi. Fernverkehr für nur neunundzwanzig Euro quer durch Deutschland. Quer durch Deutschland, Deutschland çapında dediği için doğru cevabımız direktman B. Çünkü burada Avrupa ile ilgili hiçbir bilgi yok. Zaten Deutschlands meiste besuchtes Reiseportal dediği için oradan da anlayabilirsiniz. Wo kann, wann kannst du reisen diyor. Ee, burada zaten auch der Herbst hat seine schönen Tage. Burada da verilen tek bir mevsim var. Herbst. Ve zaten verilen tarihlere de bakarsanız sadece sonbahar kısmını görürsünüz. Bakalım tekrardan. Bize Herbst'i veriyor. Herbst'in de güzel günleri olacağını söylüyor. O yüzden de doğru cevabımız Herbst. Şimdi wie viel kostet die Fahrkarte? Demin bir cümleyi iki defa okumuştum farkındaysınız. Wohin du willst. Bu bize bir şey anlatıyor. Zaten burada B seçeneğinde neunundzwanzig Euro für Europa. Bunu zaten direkt elemiştik. Avrupa ile ilgili bir veri yok elimizde. Ama Hin- und Rückfahrt dediği için gidiş ve dönüş neunundzwanzig. O da neunundzwanzig für Deutschland tümünde. Tabii ki burada wohin du willst, wohin du willst gördüğümüz için bunun sadece Hin- und Rückfahrt'la ilgili sınırlı kalmadığını görmüş oluyoruz.
Doğru cevabımız A seçeneği. Raus von zu Haus. Lerne fürs Leben in einem Auslandsschuljahr. Im Ausland zur Schule gehen, in einer Familie leben, Freunde finden und eine fremde Sprache fast perfekt lernen. War das immer schon dein Traum? Dann lebe deinen Traum. Im Internet bekommst du Antworten auf folgende Fragen. Was du machen kannst, wohin du gehen kannst, wie du es finanzieren kannst, wo du noch mehr Informationen findest. W W Raus von. Das ist, das ist Anzeige, Anzeige für, bu ne içinmiş? Bakalım. Aslında başlıkta veriyor bunu. Bu öğrenciler için bir şey. Auslandsschuljahr, yani yurt dışında bir dil öğrenmekten ileri gelen bir yıl geçirmekten bahsediyor. Zaten sorunun içinde direkt mevcut. O yüzden de B seçeneği. Size söylüyorum, sürekli okumanız lazım ki okuduğunuzu anlayabilirsiniz. Türkçe'de de bu böyledir. Fazla kitap okudukça ne yazıldığını okumaya, okumadıkça anlamaya başlarsınız. Bu yüzden okumak mecburiyetindeyiz. Yani şıklardan bulayım yapayım olma şansı yok. Burada mesela olabilir çünkü em, Sprachferien belki burada sizi kandırabilir ama ya bariz bir şekilde Auslandsschuljahr diye buradan bulabilirsiniz. Für wen ist die Anzeige? Bu ilan kimin için diyor. Zaten söylemiştik. Okula giden birileri olmak zorunda. Çünkü Auslandsschuljahr dediği için Elternler için olamaz, Kinderler için olamaz. Direkt bize kalan Schülerler, yani öğrenciler için. C seçeneği. Mehr Informationen bekommt man. Daha fazla bilgiyi nereden alırız? Zaten im Internet diye burada da internet sayfasını verdiği için Zeitung ve Schule olmuyor. Baktığımızda bile görebileceğimiz bir detaydan bahsediyoruz aslında. Raus von diye vermiş. O yüzden bize kalan internet oluyor. Doğru seçenek B seçeneği. Şimdi karşımızda farklı bir versiyonda bir mail var. Bu mail neyle alakalı okuyalım. Hallo Lee, danke für dein Mail. Dein Zug kommt hier in Hannover um zwölf neununddreißig Uhr an. Ich bin ab zwölf fünfzehn Uhr im Hauptbahnhof und warte auf dich vor der Auskunft. Du kannst mich den ganzen Vormittag auf meinem Handy, görüyorsunuz numarayı, erreichen. Deine Karin demiş. Burada bir seyahatle ilgili bir planlama var ve seyahatinle ilgili planlara dair bilgiler veriyor bize.
E, Lies Zug kommt nach halb eins an. Şimdi ben burada direkt sayı olarak okudum ama siz bunları burada gördüğünüz gibi saatlerin Almanca'da kullanım şekillerini öğrenmek mecburiyetiniz var. E, bunu internette yazarsanız zaten görürsünüz. Bunları bulup neyin ne anlama geldiğini, mesela Viertel vor zehn yani dokuz kırk beş, fünf vor vier mesela dört, e, üç elli beş, bunların hepsini öğrenmek zorundasınız. Mesela halb eins dediği zaman burada bunu buradan çıkartmanız için bilmeniz gerekiyor. Buradaki halb eins mesela halb sechs nasıl gösterilmiş? beş buçuk yani altıdan önce olmuş oluyor. Burada da ne görüyoruz? on iki otuz altı halb eins dediği için doğru olmuş oluyor. Karin wartet den ganzen Vormittag vor der Auskunft. Gerçekten öyle mi? Bakalım. Diyor ki on iki on beşten sonra orada olacağım ve seni Auskunft'un önünde bekleyeceğim diyor. Ganzen Vormittag dediği Handysinden yani cep telefonundan ona ulaşabileceğinden bahsettiği için bu da bizim için yanlış oluyor. Ee, burada da bir yine bir mektup gibi bir ya da bir mail gibi. Liebe Carmen, liebe Jose, am kommenden Sonntag habe ich Geburtstag. Ich möchte gern mit euch feiern und lade euch herzlich zu meiner Party am Samstagabend ein. Wir fangen um einundzwanzig Uhr an. Ist das okay für euch? Es werden eine ganze Menge Leute da sein, die ihr auch kennt. Könntet ihr vielleicht einen Salat mitbringen und vergesst bitte nicht einen Pullover oder eine Jacke. Wir wollen nämlich draußen im Garten feiern. Ich freue mich sehr auf euch. Bis zum Wochenende, Ralf. Ee, şimdi burada ne anladık? Bir doğum günü davetiyesi var. Bununla ilgili bilgiler verilmiş. Bakalım neler verilmiş. Ralf hatte am letzten Wochenende Geburtstag demiş. Doğru mu yanlış mı? Şimdi burada bir davet olduğuna göre bunun pek letzten olma şansı yok ama gene de bir okuyalım. Kommenden kelimesini görüyoruz burada. Gelecek pazar olduğu için burada letzten Wochenende şansı biraz daha az. O yüzden de sorumuz maalesef yanlış.
Ralph hat nur zwei oder drei Leute eingeladen. Bakalım gerçekten öyle mi? Ee, burada da şuraya dikkat etmemiz gerekiyor. Es werden eine ganze Menge, ganze Menge yani çok sayıda Leute olduğu için ve diyor ki sizin de tanıdığınız aynı zamanda ama burada iki veya üç kişi diyor. O yüzden de bu sorumuzun cevabı da yanlış. Die Party findet draußen statt. Burada da gene bir bilgi vardı. Hatırlayacak olursak ne dedi? Lütfen yanınızda kazak veya ceket getirmeyi unutmayın. Çünkü biz bu doğum günü partisini dışarıda bahçede kutlayacağız. Burada da dışarıda dediği için cevabımız tabii ki doğru olmuş oluyor. Burada e, sorularımızın sonuna geldik. Dediğim gibi okumaktan korkmayın, yanlış okumaktan korkmayın. Çünkü okumak sizi geliştirir. Kelimelerin anlamlarını öğrenin. Ne yazdığını öğrenin. Mesela saatler, mesela neler görmüştük? Geri geri gidersek. Mesela saatleri burada görmüştük. Neyin ne anlattığını anlamak için az buçuk bir şeyler bilmemiz gerekiyor. A bir seviyesinde de olsa buradaki bilgileri bilmeniz gerekiyor. Mesela ist dedik. Mesela ne dedi? Werden. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ben işte oturayım, ezberleyeyim, geçeyim biraz. Tabii bu çok mümkün değil. Mesela vielleicht, vielleicht bunları keşfetmeniz gerekiyor. Immer, manchmal. Bunlar yani kelime sözlük yapa yapa bunları öğrenebilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela burada bir bilgi vermiş. Ha, bunu gördüm, beraber oturuyorlar. Çat falsch demiyoruz. Devamını okuyoruz. Dediğim gibi bak burada bir apartmandan bahsediyor. Ee, Großen dedik. Älter, Groß, Großen falan onları da yani sıfatlar vesaire bunları bilmeniz gerekiyor. Yoksa öğrenme şansınız yok. Bu yüzden de bu videoları izleyerek veya kelime sözlük çalışması yaparak kelimeleri ezberlemeniz gerekiyor. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Ben elimden geldikçe size açıklayıcı olan videolar yapmaya gayret gösteriyorum. Ee, iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.